Şimdi bir şey alayım ya. Ne yapıyorsun lan? Bu kim lan? Bugün date'e çıkıyorum. Gördün. Yemeğe gideceğim sınırsız et restorantına ama kimde? Evet arkadaşlar, bugün geçen videoda söylemiştim. Demiştim ki sevgilimle Maritam'da bir date'e çıkayım. Ne kadar para harcadığımızı göstereyim istemiştim. Ama bildiğiniz üzere benim sevgilim yok. O yüzden abu
Evet, Ankara havası eşliğinde
iki gariban çocuklarıyla orada görüşürüz, orada. Oraya halledeceğim ben. Evet arkadaşlar, biz gurmeyiz ve mekana geldik şimdi. Bak mekana girişimiz, bir girişimiz var, bir de çıkışımız var. Şimdi biz date'e geldik. Yani date dediğim Korean barbekü diye bir zargana var burada. Zarvana, zırvana. Biz de buraya yemek yemeye geldik aslında. Bakalım sınırsız et restoranında ne kadar yemek yiyebileceğiz ve ne kadar para harcayacağız, bunu göstermek istedim aslında.
şey yapman gerekiyormuş bak. Ne derler ona? Rezervasyon yapman gerekiyormuş.
Evet.
Bekleme süresi 10 dakika olarak söyledi şimdi. 5-10 dakika şurada barda otur.
Aynen. Mesela aynen bak burada geldik. Biz şu an rezervasyon yaptık ve 5-10 dakika süre verdiler bize. 5-10 dakika bekleme süresi. Sonuçta burası sınırsız et restoranı diye geçiyor. İçeri giriyorsunuz, size 2 saat süre veriyorlar.
Order ettiklerin hepsini yemek zorundasın. Tabakta bırakmayacaksın.
Aynen.
Tabakta bırakırsan sana charge ediyorlar.
Aynen. Ne sipariş verirsen 2 saat içinde o sipariş ettiğin her şeyi de yemek zorundasın. Eğer ki yiyemezsen, tabağında bırakırsan
Tabak başına 5 dolar charge ediyor.
5 dolar, 5 dolar. 5 dolar ne lan? 5 dolar size şey kesiyorlarmış.
Five papelga.
5 papel kesiyorlarmış arkadaşım. Benim garibime gitti. Bunun da videosunu çekeyim istedim.
Bugün ne yiyeceğiz?
Ha, şöyle de bir bekleme yerinde şöyle de bir bar koymuşlar.
Pirinç şarabı gibi diyebilirim.
Şöyle bir mekan yapmışlar. Sizi bekleme salonu olaraktan burada bekletiyorlar. Mekan böyle. Şimdi mekana göstereceğim. Çok fazla gürültü olabilir. Şöyle bir kendin pişir kendin ye mekanı yapmışlar abi. Etleri getiriyorlar. Sen burada pişiriyorsun. Sonra tek bak kendin yiyorsun yani. Çok fazla gürültü var aslında. Çok konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Ve mekanda garibime giden bir şey daha. Robotlar size servis ediyor. Bak şimdi göstereceğim, bir tane robot gelsin göstereyim. Ha bak, robot böyle kanki. Robotlar bize servis ediyor. Ya bak. Tabii öbürkü robot da geliyor bak. Aleykümselam birader. Nereye gidiyorsun? Karnı aç olan izlemesin videoyu. Gençler bakın şimdi. Önden böyle garip garip şeyler getiriyorlar. Bak. Böyle antin kuntin Çin işi, Japon işi ıncık cıncık getiriyorlar. Böyle sebzesini, cartını, curtunu sen burada kendin pişiriyorsun. Ondan sonra kendin yiyorsun. Kendin pişir kendin ye ama masada pişiriyor. Izgara burada yani. Pilavı falan 5 para etmez. Şefimiz bize burada pişirecek, biliyorsunuz mu? Garip garip şeyler var. Şuna bak, çarşaf rice pilavlı bir şeymiş yani.
Pilavı 5 para etmez ya. Kayıtta mı? Evet sevgili canlar. Şimdi burada böyle bazı üçkağıtçılıklar var. Adamlar burada eti sınırsız diye veriyorlar. Ama işin üçkağıdı şurada. Sana geliyor, ızgarasını yapıyor burayı.
En kısıkta yakıyor. Ateşin altını harlayacaksın.
Yani bütün senin süreni çalmak için çubuk veriyorlar. Çatal kaşık yok. Ben nasıl yiyeyim lan bununla? Zaten 2 saatte yiyemiyorum yemeği böyle yapana kadar. Bir de her şey tuzsuz. Tatlı anasını. Et bile tatlı. Bu arada et harbiden tatlı. Yani adam sana sınırsız yeme imkanı sunuyor. Ama benim yemeğimde böyle bir istiyorsan ye diyor yani.
Bok diyor.
Ahmet'inki tüm, Ahmet'inkini göstereyim.
La kardeş.
Adam şöyle tüm bir et yer. Biz bu eti çatal kaşıksız nasıl yer? Bana biri söylesin arkadaşlar. Bir insan yemek yerken can çekişiyoruz. <laughs> Cebinizde çatal kaşıkla gelin lütfen. Cebinize çatal kaşık taşıyın buraya gelin. Çubuk veriyorlar, başka bir şey vermiyorlar.
La kardeş ben isterdim ki sakin sakin oturalım, sohbet edelim bir şeyler. Tamam eyvallah, robotlar falan servis yapıyor güzel ama etler tatlı bir kere. Tuzlayarak yemeye çalıştım, o da olmuyor.
Biraz önce garson geldi arkadaşlar.
Hala yiyeceğiniz gidiyor.
Bize soruyor ki hala yiyor. <laughs> Bize dedik gönder, gönder gelsin abla, gönder gelsin. Doğru mu iyi?
La kardeş sınırsız et dediler, biz de geldik yiyoruz yani. Hala yiyeceğim mi diye sormana gerek yok, sınırsız dediniz.
Kardeş tabak Çağdaş.
Sınırları zorları.
Ne oluyor la burada? Aşevim bura. He yani ben burada istediğim yemekten istediğim kadar alıp yiyebiliyor muyum arkadaşım?
Tabii abi.
Sınırları zorlarım. Sınır tanımam. Zihniyetim budur. Aç mısınız, açıkta mısınız? Niye alıyorsunuz dolmadan ya? Rızık!
Ben doydum, ben doyuyorum. Ne kadar oldu lan geldiğimiz? Evet gençler bak onca şey yedik, sınırsız et yedik, her şeyi yedik burada. Çöplere bak, çöplere kadar bak.
Bu oğlum iki defa aldılar çöpleri.
Abi de bu toplanmış hali. Her şey dahil. Fişi göstereceğim. Yani ne kadar ödediğimizi görün. Bir de ben buraya 20 lira bahşiş verdim. Bahşiş biliyorsunuz Amerika'da bir kültür gibi. Nerede lan? Fiyat nerede yazıyor? Bak şurada yazıyor. 127 lira. Normalde 107 lira tutmuş. Ben 20 dolar da bahşiş verdim. Yani bütün her şey buna denk gelmiş oldu. Şimdi size birazdan buraya geldikten sonraki taktiklerden bahsedeceğim. Fena doydum. Şurama kadar doluyum.
1,5'tan fazla iki bir.
Çok yedik ama tuhaf yani, garip. Yani 3 kişinin ödediği fiyat bu. Sen düşün yani. Hadi.
Türkiye'de tavuk dünyasında bana geçen bir arkadaşım attı. Yeni tarihlerde Türkiye'ye dönen bir arkadaş. Deyince zaten haberi olacaktır.
Kim?
Kendisi tavuk dünyasına gitmiş, söylerim. Kendisi tavuk dünyasına gitmiş. Bu arada diyor ki kanka dönme diyor.
Kaç para?
Fotoğrafını bir atmış. 125 mi 130 mu ne bir tabak.
Bir tabak.
Tavuk dünyasında. Bir tabak.
Tavuk dünyasına tavuk bir tabak. Biz 3 kişi burada sınırsız et yedik ve etlerin hepsi hani ribeye steak. Ahmet daha çok bilirsin, onları da anlatır mısın?
Sağlığınız için, Beypazarı soda için bunu hiçbir zaman unutmayın.
Şurt işte onlar.
Böyle
Evet sayın aşçıbaşlarım, değerli encümen üyeleri ve değerli azarlar, yemeğimizi yedik, yemeğimizin sonuna geldik. Kabasa yedik, bitirdik, hiçbir şey bırakmadık. Görüşmek üzere. Bam! Önder Çağdaş Bilet, Şah! Ama nereden bilecek?
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olacak. Dışarıda bir date'e çıktığınızda kaç para harcıyorsunuz en baba, onu görmüş oldunuz. Ben istiyorum ki birazcık daha sorgulayın ülkenizi, ülkemizi.
<laughs> Ne oldu öyle?
Bunlar önemli.
<laughs> Bir senede ülkeniz oldu ama. <laughs> Ülkeniz sizin kardeş, bilenler bilir, Ankara'da Kızılay'da Öz Gaziantep vardı.
Başında.
5 milyon o zamanlar lahmacun yiyorduk. Şimdi arkadaşlar yoruma bırakın. Karanfil Sokak'taki <laughs> Öz Gaziantep kaç paraya satıyor şu an lahmacunu? 5 liraya iki parça yiyorduk şöyle. Tatlısı yanında salatası.
Tamam bak, yorumlara da bunu bırakıyorsun.
<laughs>
Şu an kaç para iki tane lahmacun?
Evet, Karanfil Sokak, Öz Gaziantep ve vs Öz Kore Ömür karşılaşma. <laughs>
İki lahmacuna sen burada 3 kişi doyuyorsun diye düşünüyorum şu an iki tane lahmacun fiyatına Türkiye'de, yani birim olarak hesaplayınca. Bu videonun sonuna geliyoruz. Buradan kanala abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Aşağıda bütün Instagram adreslerimiz var. Bizleri orada oradan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Amerika'da deli gün videolarla hep beraber. Şimdilik görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum. Abone olduğumu beğenmeyi unutmadınız.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne yapıyor lan bu? Sigara içmiyor mu bu şey?
Ben Yigit Izkalaf.
Ben Ahmet Can Güler.
Gidiyorum lan ben. Gidiyorum lan. Kalın sağlıcakla. Lahmacun yemeyi de unutmayın.
Öz Gaziantep Karanfil Sokak'ta.
Geliyor bak. Aleykümselam birader. Çikolata. Çikolata. Gittim lan be.